Selam millet. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Bakalım imposter olduk be. Yes. Yes. Hadi arkadaşlar videoya geçelim. Bu arada yanımda.
İyi benim gitti oğlum hiç.
Bu arada arkadaşlar yanımda Aras, Uğur, Kayra ve Tahsin var. Şimdi seslerimizi kapatalım.
Like butonuna basmayı unutmayın.
Girelim. Eyvallah.
Elinizden imkan gelirse like butonuna uçan tekme atın.
Imposter'ız moruk. Şimdi bak buraya biri gelmesini bekliyorum ben.
Evet, Tahsin'den boş şeyler öğreniyoruz.
Arkadaşlar biz bayağıdır oynuyoruz.
Ulan tam %100 oldu. Görevi kapattım yanlışlıkla ya.
Bak ben şeyde bekliyorum abi.
Arkadaşlar emeğimizin karşılığını verin ya. Sabahın köründe kalkıyoruz, size video çekiyoruz.
Aynen bu arada. Harbi dersten sonra direkt videoyu çektik.
Ekmek parası için koşturuyoruz falan diyormuşum.
Sabahtan beri ders yapıyoruz yani.
Gelen like sayısı <laughs> 0,5.
Sıfır. <laughs>
Titriyorum. Baya kötü.
0,5 nasıl oluyor lan?
0,5 diyor, like sayısı mı var oğlum?
Ortada dolanmamam lazım. Kesin elektrikte biri var zaten.
0,5.
Beyler
Nerede buldun? Bir dakika bir dakika.
adminde Kayra'yı kaybetmişiz.
Nerede buldun? Nerede?
Adminde.
Kayra'yı mı? Nerede buldun? Bak Kayra tamam.
Adminde diyor. Ay admin demişim, reaktörde.
Beyler Tahsin admin tarafından
Reaktör.
Hayır.
geliyordu yeminle.
Admin tarafında bir tek Tahsin'i gördüm.
Tahsin.
Bak.
Kanka reaktör diyorum, admin demiyorum, reaktör.
Ha tamam ki işte tahmin o taraflar, Tahsin o taraflardan geliyordu.
Reaktörden kanka Tahsin evet.
Tahsin reaktör tarafından geliyordu.
Ben kafeteryadan geçerken hayalsizden Tahsin çıktı.
Ya admin
Onu yaptım. Yalan atma. Ben Uğur'a veriyorum.
Ya abi reaktör diyorum, bir susun, reaktör, reaktör.
sen yalan atma. Abi tamam Tahsin'e oy ver bitsin
Kameraya baktığımız
Tamam reaktör.
gitsin şu iş ya.
yer var ya, orasından bahsediyorum.
Tam reaktör Tahsin'deydi.
Yalan atıyor.
Ha merak skip bot verin, boş verin ya.
Ben Tahsin'e verdim.
Ama Tahsin gitti.
Siz cidden var ya. Sen benim sandın değil mi? Bak şimdi ne yazıyor bak.
Nasıl lan?
Bak.
O zaman abi. O zaman tamam bir dakika. Bir dahaki soru seçeceğim bak.
Abi bilmiyorum ya. Yarra bandından da biraz şüphelendim ama.
Yalnız katil birimizi öldürürse oyun bitiyor.
Ya abi ya.
Easy, easy.
Abi şaka mı ya?
<laughs> Easy bu arada.
Ya bir şey diyeceğim. Demir çok saatte oyunculuk yap. Ne yaptı biliyor musun? Nasıl ya? Sen niye kendinden şüphelenmiyorsun peki?
<laughs> Buyur.
Evet arkadaşlar devam ediyorum.
Buyur diyor. Konuştum ya.
<laughs> Anlamıyorum.
Beyler ses sorun.
Yine crewmate çıktık. Son turumuz. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp bana abone olursanız baya baya sevinirim. Çok sevinirim.
Dolaşalım abi.
Bu arada Discord sunucumuz da açıklamada. Bilginiz olsun. Bakayım bir. Neyse gidiyoruz şu anda. Arkadaşlar bu arada crewmate olursam canınız sıkılırsa kusura bakmayın.
Evet beyler nerede?
Kırmızı öldü. Kırmızı kimdi? Aa, o zaman Uğur değilse
Diyeceğim Demir olamaz.
Uğur'du.
Uğur.
Biz Demir'le yan yanaydık çünkü.
Uğur. Ben Kayra ile birlikte yan yanaydım. Şeye girdim ben. Şu kart geçirme görevine geldim.
Aynen ben de şeye
Beyler
Görevini yaptık.
gidiyorum navigation'a.
şimdi siz neredeydiniz? Bir dakika.
Bence abi Tahsin gibi ya da
Tahsin sen neredeydin?
Bir dakika, bir sakin olun. Demir söyle neredeydin?
kanka ben Kayra ile birlikte o kart geçirme görevinin yanlarında takılıyorduk.
Aynen.
O kart geçirme görevlerinde takılıyorduk.
Beyler ben elektrik haldeydim, bunu söylüyorum.
Hayır bir dakika.
Ben elektrik haldeydim.
Kayra olamaz abi. Kayra olamaz.
Tamam.
Tamam abi.
Ben nerede?
Kayra ile sonra ayrıldık abi.
Şeydeydim.
Kayra olma ihtimali yok.
Beyler o zaman skip verin, skip
Ben
Aynen.
verin. Bir dahaki tur anlayalım.
Skip verin. Bir dahaki tur anlayalım.
bir dakika, bir dakika.
Aynen abi bir dakika.
Ben security'deydim. Şey kameradan
Tamam abi sessiz ol tamam.
bir hiçbirinizi görmüyordum. Kayra neredeydi?
Demir gel birlikte dolaşalım.
Hı?
Tamam geçti artık.
Ben birlikte dolaşacağım abi.
Demir'leydik. Ben şeye gidiyorum. Görevime gidiyordum.
Tamam.
Önünde Uğur'u ölü buldum. Zaten benim o 2 saniye içerisinde öldürme ihtimalim yok.
Aa,
Hem report vereceğim de öldüreceğim de.
Ben Kayra ile 3 saniye falan ayrıldık. 3 saniye ayrılmamızın nedeni de o elektriğe kendi görevini yaptı. Ben de kendi görevimi yaptım. Şu Meki'de.
Tamam sesini kapat.
abi bir sürü görevim var ya.
Demir HQ'dayım gel.
Bir dakika ben görevlerimi yapayım.
Ha?
Aykut abi gördü. Ben şeydeydim. Elektrik halde görevim.
Bravo sabotaja girdim.
Shield, spring shield.
Tamam.
Bu arada arkadan ses gelirse kusura bakmayın.
Alo, sesim geliyor mu?
Evet.
Geliyor evet.
Hemen görevlerimizi yapalım arkadaşlar. Bunlar bayağı her şeyden şüpheleniyorlar yani.
Gelsene oğlum ya.
Abi şu ana kadar ben full Kayra ile gezdim.
Şu O2'deki görevi yap.
Kayra'nın olma ihtimali yok.
49 547.
Lan.
9.
Şimdi ölü burada çıkarsa Kayra, Tahsin bu arada.
Tamam. Hadi yetişirim bir üstteki göreve.
Tahsin bu arada.
İşte bu bebeğim.
5 tane
İşte bu.
Şey diyeceğim, ben şeye basacaktım Emergency ama birisi
Abi.
Süper indirim günleri.
sabotajlamış.
Abi bu arada.
Bir de Aras olduğunun Aras diyecektim çünkü Aras sabotaj olduğunda Aras
Aras
Kanka
Abi ben ilk
altında.
turuncu miyim?
bassaydın.
Aras'tan
Aras turuncu ben olabilir miyim?
efendim?
Bas takım fas fas.
Neler başlıyorum.
Abi Aras'tan hiç şüphelenmezdim ha.
Ya abi
Aras bayağıdır olmamıştı.
Aynen ben sadece
sabotaj yapacaktım, şeyi basacaktım ama
İşte bayağıdır olmamam sıkıntı oğlum zaten.
Aynen bayağıdır olmayınca bir anda veriyor.
tamam. Aras, ben, Demir. Üçümüz dolaşıyoruz. Aras, ben, Demir hadi.
Abi ben full bu arada full Kayra ile dolaştık olma ihtimali yoktu zaten bir dahaki diğer tur.
Abi vallahi ben görev yapacağım full. Görevlerimi bitirdikten sonra sizin yanınıza gelirim.
Bir dakika lan. Yarı bandı. Sen az önce şurada görev mi yaptın şöyle? Şurada.
Onu toplantıda söylerim.
Abi benim hep aynı, abi benim hep aynı görevlerim oluyor, çaktırmayın da. Sürekli abi, sürekli hiç değişmiyor.
ben var ya bazı
Ya abi şu
Eğimim işte.
kişilerden
elektrik haldeki görevi
Bak nasıl
şüphelenmiyorum ama
hiç sevmiyorum ya.
konuşuyorlar.
Hangisi?
Abi şu elektrik haldeki görevi hiç sevmiyorum ya.
hangisi o çevirmeli olan mı?
Oğlum o çok kolay görev ya.
Ha, dönüp duruyor.
Bak burada direkt öldüm
Ben
Onu
bak.
yapıyorum onu.
yapamıyorum.
Burada direkt öldüm.
Ben tekte yapıyorum.
Yapmayınca ben yapabiliyorum onu.
Ha, ya
Ben vallahi onu tekte yapıyorum abi.
Burada direkt ölmüş de olabilirim şu anda. Arkamda Tahsin var. Öldüm direkt.
Aa, benim 4 tane görevim kaldı.
Bak.
Benim bir görevim kaldı.
Ha yok. O bak. İyice barda oldum.
ben security'deyim.
Tamam beyler, sessiz. Sessiz.
Toplantıda ben çok güzel toplantıda ben çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Yara bandı pusma lan kapıya.
Çok iyi bir detay.
Koşun koşun görevlere. Ben şu yukarıdaki O2'deki görevi yapıyorum. Şeydeki görevi
Arkadaşlar bakın hiç info vermeyin. Bir susun artık.
Oğlum gitsenize yukarıdakine.
ben yaptım onu.
Ben bütün görevlerimi tamamladım.
Neyse.
Tamam, bitti.
Şimdi bulalım.
Benimkiler de tamamlanmak üzere. Muhtemelen benimkiler son.
Benimki çok az kaldı. Bir iki tane kaldı.
Benim iki tane kaldı.
Geçenlerde bir tür imposter oldum arkadaşlar.
Beyler ben bastım çünkü Demir'in şu güzel bir detayını merak ettim.
Abi bak detay ne biliyor musun?
Demir ne diyordun?
Bak bir Uğur'la bak sadece olmayacak insanları söyleyeyim.
Ben görev yapıyordum.
Uğur'la Kayra abi. Uğur'la Kayra olamaz.
Tamam. Abi ben de Kayra'dan
Çünkü Uğur abi
Aynen biz zaten
şüphelenmiyorum.
görev yaptığında Uğur görev
Kayra'yla biz yan yanaydık.
Biz aynen zaten Aras'ı ben elektrikalde öldürseydim öldürürdüm.
yaptığında abi direkt şey doldu, bar doldu. Aras da değil. Aras'ı ben kameradan izliyordum. Son bir 10 saniye 15 saniye Aras'la gezdik. Aras olma ihtimali yok abi. Geriye kim kalıyor? Tahsin kalıyor. Benden de şüphelenenler Kayra ile ben full görüştüm.
Tahsin'e oy vermem.
Abi Tahsin diyorum.
Kayra ile ben ola...
Söyleyeyim. Ben
Yara
Abi ben Always
Tahsin diyorum.
bandı ben bir tık
Imp'ten şüpheleniyorum.
Tahsin.
şüpheleniyorum senden çünkü
Ben o yüzden Uğur'a verdim abi.
Benden mi şüpheleniyorsun?
yara
Ben Uğur'a verdim.
Tahsin değilse Demir.
bandı ben bir
Tahsin değilse Demir gibi geliyor bana.
Bak ben
Hayır abi, bence Tahsin değilse Uğur abi. Bence Tahsin değilse Uğur.
hayır abi Uğur görev yaptı.
yara bandı ben senden bir tık şüphe...
Hayır abi Uğur görev yaptı.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Abi ama ben Uğur'u hiç etrafta göremiyorum. Bak cidden.
Abi Uğur görev yaptı. Buhar da oldu. Şey de oldu.
Bir kere adminde görebildim.
Üstteki yer de oldu.
Onun dışında yok yani.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Bence Demir, çünkü Demir AFK durdu ve
Tamam Demir mi?
Beyler herkes
sabotaj olduğunda
Videoda olduğumu hatırlatayım.
görev yap.
Videoda OBS'i kontrol ettim.
Demir harekete geçti.
OBS'i kontrol ettim.
Biliyorum.
OBS'i kontrol ediyorum ben arada bir.
Tamam abi.
Ve kapının yanında görev yapıyormuş gibi durdu.
Abi bu görev en zoru.
Artık ne kadar doğru o bir kontrol ettiği bilmiyorum ama
Öldüğümde söylemiyorum.
Can düşmanım.
Beyler, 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 birisi vent yaptı. Birisi vent yaptı.
beyler
Birisi medbay'deyken vent yaptı.
Ben şu an şeydeyim. Ben kafeteryadayım. Demir gel yanıma, kafeteryadayım. Demir kafeteryadayım.
Beyler birisi vent yaptı. Birisi vent yaptı. Birisi vent yaptı.
Ben kafeteryadaydım.
Uğur, Uğur,
Görev
Kayra sensin.
Abi.
Uğur yara bandı.
Kayra, Kayra, Kayra.
Uğur yara bandı, Uğur.
Oğlum hayır ya. Oğlum kafeteryadaydım ben.
Öldük ya, yapacak bir şey yok.
Kayra ben gördüm sen havalandırmadan çıktığını görüp
Birisi vent yaptı. Bak açık ve net söylüyorum ya
Abi hayır ya.
kameralara baktım.
elektrikalde birisi öldü
Medbay'den sen çıkıyordun
Aras ben seni
abi.
Kayra ebe.
öldürseydim öldürürdüm bak. Bana güven.
Abi ben always imp diyorum ya. Uf, hiç şey diyesim.
Ben de abi. Ben de.
Bak yara bandıymış değil mi Uğur bak.
Kayra'ydı ya.
Bak yara bandıymış Uğur.
Olur mu? Abi ya.
Aras abi Aras Aras dermişim.
Yara bandı öldü.
Ha.
<laughs>
9-12 Kasım.
Sen öldürseydin öldürürdün Kayra. Niye öldürmedin beni?
Abi hayır, çok iyi ya.
Görev kazanmak için.
Oğlum öldürseydim çünkü zaten biz orada konuştuğumuz için aa Aras sen zor değil dedin ya, hatta yanımda öldürseydim kesin beni söyleyeceklerdi.
Abi Kayra bak diyor ki bana. Demir gel diyor ya. Hadi son turda oynayalım da.
Patlatmayın, babamla konuşacağım 2 dakika.
Saat kaç kanka bu arada?
Hı? Daha var.
Saat kaç?
Saat 13:58, yarım saat var.
Daha yarım saat var kanka.
Hayır abi 40 geçe başlamıyor ki.
Oo, daha var.
Bir tane mi Türkçe dersi var? 20
Hayır,
O Tahsin.
geçe
2
Hayır oğlum, şeyde başlıyor.
başlamıyor mu?
30 geçe
başlıyor
Beyler bir dakika beyler, Tahsin çıktı.
14.30'da başlıyor.
20 geçe başlıyor.
Tahsin çıktı. Neyse Tahsin bu ev.
Hayır, 4:30'da başlıyor.
Oha, içine bak Aslan
Benim görevim.
Abi birisi vent yaptı ama. Çünkü ben admindeyken admin şeyine bakıyordum. Admin haritasına bakıyordum. Oradayken fark ettim. Birisi elektrikaldeyken direkt vent'e girdi.
Kanka bak şöyle duvar arkasında hani oyuncuları göremiyorsun ya.
MedBay'e girdi. O sen miydin lan Kayra?
Kanka bir susalım da, bir susalım da.
Sen elektrikaldeyken vent yaptın mı? Kanka bir dakika dur.
Kanka duvara bir şey söylemek istiyorum ya.
Kayra sen elektrikaldeyken vent yaptın mı?
Oğlum toplantıda söylesin, bir amacı kalmıyor ki oyunun.
Ha?
Hayır hayır, bir bilgi vereceğim size oyunla ilgili.
Yok kanka, önceki oyunun bahsediyorum.
Bir bilgi vereceğim size oyunla ilgili.
Oğlum ben konuşamıyorum. Yasak bana.
Derken?
Hani ana ne oldu bana?
Oğlum büyük seri katilim bu arada. Bayağı iyi seri katilim.
Bu arada hile bu arada.
Demir hile bu arada. O kadar saniyede o kadar kişiyi
Hayır oğlum, manyak mısınız?
Şimdiden büyük indirim.
öldüremezsin.
He?
Oğlum 20 saniye süre var öldürmek için.
Tamam da kanka bayağı oldu.
Olmadı be.
Kanka hile olsa bak video kaydını atayım sana, videodayım.
10 saniye 15 saniye geçti.
Ya bir dakika. Bir dakika, sen iki kişiyi ne ara
Aynen. Ne
Kanka
öldürdün?
öldürdün?
Bir dakika,
hile, benle
Kanka benim
sen iki kişiyi ne ara öldürdün?
birlikte aynı anda
Hepsini
Ne ara öldürdün iki?
birisini daha öldürdü.
benim hile olma ihtimalim Tahsin'in adam olma ihtimalinden daha fazla olur abi, yapmayın baksana.
Tahsin gelsene oğlum.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş olalım.
Abi bir dakika durun.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Neyse.